Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda normalin dışında bir konudan bahsedeceğim sizlere. Ben muhabbet kuşlarımı nasıl sahiplendiriyorum, sizlere hazırlama sürecim nasıl ondan bahsedeceğim. Hem de e, aklınızdaki soru işaretleri de gitmiş olur. Kanalımıza daha yeni gelmiş, daha yeni keşfetmiş kişiler varsa onların da aklındaki soru işaretleri kalkmış olur diyerekten böyle bir video çekmeye karar verdim. Ee, önceliğim olarak arkadaşlar sizlere kuşları nasıl yetiştirdiğimden bahsedeceğim. Sonrasında bugün aynı zamanda güzel de bir mama verdik. Sonrasında arkadaşlar kuşları alıp nasıl götürüyorum, nasıl hazırlıyorum kutularını vesaire onlardan bahsedeceğim. Elimde de iki tane şöyle kutu var. Ee, hazırladım. Bunlar da bugün gidecekler. Ee, aynı zamanda sizlerle beraber götüreceğiz. Bayağı güzel bir video olacak. Şimdi isterseniz öncelikle şöyle bir bırakalım onları yere. Arkadaşlar ben size şundan bahsedeyim. Ben yavruları öncelikle nasıl hazırlıyorum? Önceliğim damızlıklarımı hazırlamak. Damızlıklarımı arkadaşlar şöyle gördü, görmüş olduğunuz e, kafeste, salma kafesimde. Bunlar benim damızlık adaylarım. E, böyle arkadaşlar güzelce bakarak gün gün büyütüyorum. E, her gün arkadaşlar bunlara güzel bakımlar yapıyorum. E, probiyotiğini, vitaminini, mamasını, daldarasını, yulafını asla eksik etmeden düzenli olarak bu kuşlarıma bakarak gördüğünüz gibi damızlık altımız var karşınızda. Şuradaki e, pastel olan, mor olan. E, onlar arkadaşlar damızlık altım. E, ürettiğim kuşlarımı da şu arkadaki şov jumbo dişim mesela. O beklemekte, dinlen, dinleniyor şu anda. Bu oğluyla eşe atacağım. E, şuradaki dişi kızımı e, Ino var ya. Onu e, ben diğeri zannediyordum aslında. E, o kuluçka yaptı zannediyordum. E, onu dinlendirmiştim ama buymuş arkadaşlar e, kuluçka yapan. O yüzden bunu da dinlendirmeye çektim. Hem de baskınlık sağlasın erkeği kafesine diyerekten ayırmış oldum böylelikle. Burada da bir damızlık altım var. Burada arkadaşlar salma kafesimde e, düzenli bir şekilde mamayla vesaire büyütüyorum. E, şu an çok fazla temizlik üzerine yoğunlaşamıyorum. Çünkü blok nöbetlerime gidiyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz çalıştığım yeri bıraktım. O nedenle e, yani son günlerimin nöbetlerini tutuyorum. Onlar bitene kadar bu şekilde. Sonrasında komple bir temizlik yapacağım ama gerçekten e, buranın düzeniyle falan bayağı da bir oynayacağım. E, bir de burada yavrularım var sahiplendirdiğim. Bu mesela e, yeni sahibini bekliyor. Bir tane yem kovasının içinde var. Bu e, gidecek arkadaşlar, yarın gidiyor. Hani dediğim gibi bu şekilde yavrularımı, damızlık altlarımı büyütüyorum, yetiştiriyorum. Yeni aldığım kuşlarımı da ona göre seçerekten e, bu hobihanemde üretime koyuyorum arkadaşlar. Üretime koymadan önce kuşlarıma belli başlı ürünlerim var. E, kür uyguluyorum. Vitaminli, probiyotiğini e, kesinlikle ama kesinlikle eksik etmeden devam ediyorum. Mamasını veriyorum ve yuvalarımda görmüş olduğunuz gibi yavrularım bu şekilde güzel güzel büyüyor. Pastel renkliler, lutinolar. Lutino D F de bakın geliyor. O lutino D F de muhtemelen arkadaki beşlinin e, kardeşlerinden biri. E, ben karıştırdım onu.
E, onu bu, buradakini oraya, oradakini de buraya atmışım. Yerlerini de değiştireceğim. Hani dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yavrularımızı güzel güzel büyütüyoruz. Sonrasında böyle beslediğim yavrularımı alıyorum. Şöyle. Tabii ben bu arada şunu da söyleyeyim. Ara ara ben yavrularımı elle beslemeyle de takviyeliyorum ki hem bana alışsın, hem anne baba fazla yorulmasın, hem de arkadaşlar e, kuşların gelişimi güzel olsun diye ben bu el, elle besleme mamasına da e, işte takviyelerde koyuyorum, bilginiz olsun. Mama olarak da Nilmix kullanıyorum. El besleme mamasını da A yirmi bir ile Nilmix'te karıştırarak kullanıyorum. E, sizlerin de bilgisi olsun. Aynı zamanda Nilmix'in de online bayisiyim. E, siparişleri verdiğiniz takdirde hızlı bir şekilde e, adresinize çıkartıyoruz arkadaşlar. Ana bayiden bilginiz olsun. Şimdi dediğim gibi hani bu şekilde e, yavrularımızı büyütüyoruz. Ta ki yeme düşme zamanları gelene kadar. Yeme düşme zamanı gelene kadar biz bunu elle besledik, vitaminli, probiyotiğini, her şeyini verdik. Sonrasında neler olacak? Biz bunu nasıl yeme düşüreceğiz? Daldırlar var. E, biliyorsunuz kuşların daha kolay e, yem kırmalarını sağlayan. Sonrasında e, yani yulaflar var. Daha çabuk yerler, e, daha da besleyicidir. Bunları öncelikle kuşların anne babalarına sunuyoruz. Son ya, e, yuvada üç beş günü, yani otuz gününe e, gününü tamamlamadan daldırlarını vesaire veriyoruz kuşlara. Anne babalarından yem kırmayı öncelik olarak bu şekilde öğreniyorlar. Sonrasında kuşlarımızın arkadaşlar yavrularını ben e, yani isteyen taşıma kafesinde yeme düşürür, isteyen bu tarz bir salma kafesi alır, tabana yem koyar, o şekilde düşürür. İsteyen büyük bir yem kovasının içine birkaç dakika gözlemler sonrasında salmaya çeker. Ben size ne yapıyorum? Ee, eğer ben bir kuşu sattıysam, ki kaporası da asla ayırmıyorum. Bu şekilde bir yem e, kovam var. Aslında yem kovası da değil. E, bildiğiniz yoğurt kovası. İçine arkadaşlar yem koyuyorum ve yavrumu koyaraktan üstüne de hava alacak şekilde, hiçbir şekilde zarar görmeyecek e, halde ayarlıyorum. Bu şekilde yavrumu tabanına koyuyorum. Bu böylece e, bu şekilde yem kırıyor. Sonrasında nasıl kontrol sağlıyorum hemen söyleyeyim. Mesela bu bugün gidecekti ama e, daha tam anlamıyla yem kıramadığı için e, arkadaşıma vereceğim için yabancı değil, o nedenle diğer yavruyu vereceğim. Yem kırmış ama kursak tam anlamıyla dolu değil. Zaten e, tam doldurmasını da bekleyemeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi elle bir kontrol ediyorum. Ha, hissedemediniz mi? Şu tüyleri aralayın. Şu şekilde kafasını tutup e, üflediğiniz anda zaten kursağın dolu olup olmadığını göreceksinizdir. E, az bir şey bile dolu olsa bu sizin için yeterli. Ama ben şu anda bunu vereceğim kişi e, hediye olarak alacağı için Yani başka bir kişiye hediye olarak alacağı için o kişinin de kuştan anlamama ihtimalini düşünerekten, e, ben zaten gerekli uyarıları yapacağım. Düşünerekten bunu vermedim. Birazcık daha gözü açık bir kuş verdim ki e, zaten hani dişi istediler, dişi verdim. Yani yavruyu olur da tabana değil de yemliğe koyarlar, önemsemezler, unuturlar, akıllarından çıkar diyerekten, hani ben bunları düşünerekten e, daha yeni gözü açılmamış saf bir yavru vermedim. Vermeme sebebim bu zaten. Ama mesela bakın, siz bir kuşu eğitecekseniz, bak mesela bu kuş, tamam, bu erkek kuş e, yem yiyor. Yem kırıyor. Çok rahat bir şekilde mamayı falan da tanıyor. Yemliğin yerini, suluğun yerini de biliyor. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok yani. Onun sonrasında baktık kuş yeme düştü. Kesin anlamda. Alacak kişi de gayet hevesli, araştırmasını yapmış biri, biliyor. Sonrasında arkadaşlar benim hazırladığım kutular var. Bunlar. Ee, tabii ki de hepsi bu kutu olmuyor. Karton kutunun arkadaşlar şu alt kısmını bantlıyorum. Yemler dökülmesin diye, çünkü yem de atıyorum içine. Havalandırmalarını açıyorum. Bazen pencere açıyorum eğer zamanım varsa. Şu anda zamanım yok diye pencere açamadım. Sadece havalandırma açtım. Ee, normal havalandırmasını da açıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle içine de kuşu koyuyorum. Kuş da bakın içinde. Şöyle bir netleyelim. İçinde gördüğünüz gibi dişi kuşumuz şu an uyuyor. Tabanda yem dolu. Ee, çünkü <laughs> alacak kişinin yemi de yokmuş. Ee, bir, yani bir gün en azından idare etsin diye içine yemi doldurdum. Bu şekilde e, ben havalandırmasını açtım. Mesela atıyorum şu tarafa da bazen bir pencere açıyorum ki e, şey olmasın. Yani en azından kuş etrafı görsün, içeriye de ışık rahat bir şekilde girebilsin diyerekten. E, böylece arkadaşlar bunların da havalandırmasını vesaire açıyorum. Penceresini açıp bırakıyorum. Kutularımı da bu şekilde ayarlıyorum. Sonrasında neler yapıyorum biliyor musunuz? Ee, bunları eğer çok fazla varsa üzerlerine isimlerinizi yazıyorum. Ben çoğu kişiden isim soy isim alıyorum. Neden? Çünkü karışmasın diye. Kutulara ona göre kuşları koyuyorum. Üzerlerine bantlıyorum ve e, kuşlarla yolculuğumuz başlıyor. Şimdi ben size bu videoyu da çekeceğim. E, bugün araba bende arkadaşlar. Babam şehir dışında olduğu için e, araba bende. E, işe giderken ben kuşları, halamın dükkanı var. Biliyorsunuz ki benim bir yoğunluğum mevcut. E, maalesef ki son dönemlerde. E, zaten nedenini de açıkladım videonun başında. E, bu yoğunluktan dolayı arkadaşlar ben birebir elden bazen teslim edeme- edemeyebiliyorum. Yani e, siz benden değil halamdan veya da eniştemden genelde kuşları alıyorsunuz. Benden e, kuş alan kişiler bilir. Bazen ben götürüyorum, elden teslim ediyorum. Hani e, değişiyor arkadaşlar. Duruma göre hareket ediyoruz. Baktık. E, şu anda dediğim gibi e, benim mesela atıyorum yoğunluğum var. Ben gidip dükkana bırakacağım. Halamların Kurtköy'de bir dükkanı var. Or- oradan teslim ediyorum genelde. Ben üzerlerine yazıyorum. İsim soy isim. Ee, ona göre içinde hangi kuş olduğu karışmasın diyerekten e, isim soy isminizi yazıyorum ve dükkana bırakıyorum. Onlara söylüyorum. Diyorum ki böyle böyle bu kişi gelecek, şu saatte alacak.
Siz gidiyorsunuz alırken işte böyle böyle bir kuşum vardı tarzında söylediğinizde zaten halam direkt biliyor. Üzerinizden isim soy isminizi teyit ediyor ve size kuşunuzu veriyor. Siz, benim sistemim bu yönde arkadaşlar. Ben bu şekilde kuşlarımı sahiplendiriyorum. Bu şekilde teslim ediyorum. Ee, aklınızda eğer soru işareti varsa diyerekten bunları da söylemiş olayım dedim. Ee, ben dediğim gibi kuşlarımı bu şekilde veriyorum. Şimdi isterseniz ben öncelikle kuşlarımı ayarladım. Şimdi ben kendim ayarlayayım. Bir arabayı falan ayarlayayım. Ee, sonrasında kuşlarımızı arabaya yerleştireceğiz ve yolculuğumuz başlayacak. Evet arkadaşlar, şu anda aldım kuşları, ayarladım. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Ee, ben ya toplu taşımayla götürüyorum ya kendim bu şekilde götürüyorum. Ee, ortak noktadan. Normal size ekstra bir ortak nokta istediğinizde benim çok daha zorlanmam demek oluyor bu aslına bakarsanız. Bakalım şimdi e, götürüyoruz. Halama teslim edeceğim. Eğer e, geç saatte olursa eniştem teslim ediyor. E, eğer şey olursa da halam teslim ediyor. Yakın saatlerde gelirlerse de halam teslim ediyor. Veya da ben orada olursam ben teslim ediyorum. O şekilde ayarlıyoruz. Bakalım şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik sayılır. Şimdi ışığa takıldık diye bir çekeyim dedim. Şu an Kurtköy merkezdeyiz. Bakalım bir yansın, evet gidelim. Evet. Şimdi bir ben bir dükkana geçeyim arkadaşlar. Ondan sonra zaten devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane kuş teslim ettik şimdi. İkincisini teslim ettim, gidiyorum. İşe gidiyorum yani, son <laughs> beş altı dakika falan kaldı nöbetin başlamasına. Yani benim koşturmacam bu şekilde. Yoğunum dedikçe zaten ee, şey yapmıyorsunuz hani biraz daha böyle şakaymış gibi geliyor ama en nihayetinde bu yani. Benim koşturmacam. Yakın bir süre içerisinde bu da bitecek. Ondan sonra e, arkadaş arıyordu. Kuşu bıraktım. E, yani yakın zaman içerisinde bu da bitecek. Tabii ki de daha rahat bir hal alacağız ama genel anlamda yine bu yani. Yani fark eden bir şey olmayacak. Evet, bugünlük benden bu kadar. Saat de akşam oldu zaten, nöbette gidip alayım. Umarım beğenmişsinizdir. Arabada çarpmasın. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.